Merhaba sevgili gençler. Düşünme eğitimi ders kitabımızın 37. sayfasındaki test soruları, yani çoktan seçmeli soruları beraber yapalım. Tabii bundan önce herhangi bir sorunuz, isteğiniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir konunun açıklanması, bir etkinliğin çözümü olabilir, herhangi bir dersin yazılı soruları olabilir. Sizlere yardımcı oluyorum arkadaşlar. Yorum kısmındaki isteklere bakarak ona göre video yapıyorum. Bu videoda öyle bir arkadaşımız 36 ve 37. sayfanın çözümünü istemişti. Hemen ona cevap veriyorum. Şimdi siz abone olup yorum yazıyoruz. Videomu beğeniyorsunuz. Ben de sizler için yazılı soruları, konu anlatımları ve etkinlik çözümlerini yapıyorum. Şimdi 8. soru, aşağıdakilerden hangisi yargılama, hüküm vermenin tanımıdır? Hüküm verme nedir arkadaşlar? Eldeki verileri bakıyorsun, bütün faktörleri dikkate alıyorsunuz. O bir karar verme sürecidir. En sonda bir karara varmaya ne denir? Hüküm verme, yani karar verme denir. O halde doğru cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? A seçeneği olacaktır. 9. sorumuz, hangisi öz etkili kişiden beklenen bir davranıştır? Öz etkili kişi kendi kararlarını alabilen, bahane aramayan, problem değil çözüm odaklı, problemlere önceden hazırlıklı olan kişi öz etkili kişiydi değil mi? O halde notunu yükseltmek için proje ödevini bir fırsat olarak görmesi. Evet, hemen A seçeneğinde doğru cevabı bulduk. Öz etkili kişinin özelliğidir. Diğerlerini okuyup vakit kaybetmek istemiyorum. Uzun bir paragrafımız var. Bu paragrafa göre ne diyor? Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi düşünme için doğru değildir? Düşünme için doğru değildir. Önce bir seçeneklere bakalım. Doğru cevabı bulursak paragrafı okumamıza gerek yok. Bilinçli karar almada önemli yer tutar. Tabii ki düşünme olmadan olmaz. Başkalarının düşüncelerini anlamayı sağlar. Evet, doğru. Bilimsel alandaki atılımlar için gereklidir. Bu zorunludur, olmak zorunda. İletişim problemlerini ortadan kaldırır. Soru işareti. Sorunların çözümünü kolaylaştırır mı? Tabii ki kolaylaştırır arkadaşlar. Evet, o halde doğru cevap D seçeneği. Neden? Problemleri ortadan kaldırır mı düşünme arkadaşlar? Hayır. Eğer düşünen her insan problemleri ortadan, her düşünce problemleri ortadan kaldırmış olsaydı ortada problem diye bir şey kalmazdı. Çünkü her insan doğru ya da yanlış bir şekilde düşünüyor. O halde doğru cevap D. İletişim problemini ortadan kaldırmaz düşünme. Geçelim 11. soruya. Berke'nin kullandığı düşünme edimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım ne yapmış Berke? Evinden okula giderken 20 dakikalık yolu 15 dakikaya tamamlar. Böylece bu rotayı kullanarak zaman kazanabileceğini fark etmiş. Bu pratik. Pratik düşünme var mı? Evet, doğru cevap B seçeneğinde. Pratik düşünmedir Berke'nin kullandığı düşünme edimi sevgili gençler. 12. Tepkisel bir insan için hangisi söylenemez? Tepkisel insan bahane arayan, problemlere hazırlıklı olmayan, sürekli problem odaklı olan, çözüm odaklı olmayan kişilere tepkisel insan denir. Özgür olmadığını düşünür mü? Evet, düşünür. Olası sorunlara karşı hazırlıklıdır. Hayır, hazırlıklı değildir.
Bu öz etkili insanın özelliğidir. O halde doğru cevap B. Diğerlerini okumaya gerek yok. O oldukça uzun bir paragraf geldi, oku bunu ama benim ana branşım olduğu için arkadaşlar okumadan önce seçeneklere bakıyorum. Seçeneklerden doğru cevabı bulabilirim. Bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aa, bu parçada diyor, sanırım okumam gerekiyor. Yine de bir bakayım. Bilgiler ve algılar ile anlamlı hale gelir. Alınan eğitim okumak zorundayım. Çevremizde gelen bilgilere sürekli bombardımana tutuluyoruz. Düşünme ve bilgileri cevap işte. Gelen bilgiler anlamlandırmamızı ve kararlar almak için kullanmamızı sağlar. Bu beni A seçeneğiydi sanırım. A seçeneğine mi götürüyor? Bilgiler algılar ile anlamlı hale gelir. Doğru cevap A sevgili gençler. Hemen birinci paragrafın hemen başında doğru cevabı bulduk. Önemli işte paragraf çözümleri böyle. Paragrafın neresine nasıl bakman gerektiğini biliyorsan önce seçeneklere baktığın zaman paragrafta karşılaştığında hemen doğru cevabı bulabiliyorsun. Yorum yazın, isteklerinizi belirtin, videomu beğenin, bir de abone olun. Ben de sizlere yardımcı olayım. Hoşça kalın.